Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım. XP koridorunda Benedetta oynayacağım. Pikimiz bu şekilde oldu. Karşımızda Lapu Lapu olacak. Bakalım neler yapabileceğiz. Elimizden neler gelecek göreceğiz. Bunu önden alabilir miyim? Şimdi Şehret'ten başlamış bak. Roger. Nereden anladım? Çünkü bizim bu Lapu, bakın altındaki bar dolu biraz. Niye dolu? Çünkü büyük ihtimalle Red'e gidip Q atmış. Ondan dolu. Yani bu kanıya bu şekilde vardım. Yani Red'den başladığını ve Akdeniz'e geleceğini bu şekilde anlayabiliriz. Şöyle bir Akdeniz'e gidelim. Akdeniz'e gelmeyebilir bu arada ama gel tamam. Bir tane de ben attım kanka. Oy çok güzel de ikisini çaldın mı sen cidden onun? Helal olsun, ne diyeyim, harbi güzel çaldı. Gusion'da çok güzel oynadık orada. Hop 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 hop. Kufra hadi. Bir tane de ben pasif attım. Güzel flash'ini aldık, gayet iyi. Sen bir öl kanka. Şunu da bir dodge'layalım. Çok güzel. Orada var ya Gusion'la iki tane taş açtır atmamız mükemmel oldu. Onu aldık ya o. Orası boş. Orada çok iyi oynadık. Şimdi şuradan biraz altını hızlayalım. Hızla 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 hızla. Şimdi şu şeyin infosunu vereceğim be. Bir saniye bir tur beyaz atmam lazım. Lapu'da F yok. Şunun bir infosunu vereyim. Bizimkiler ona göre oynasın. Cedric'le beraber girdik bu arada ama Cedric sanırım ölmüş, evet. O da Hayabusa oynuyor. Turtle gidiyor olabilir mi? Büyük ihtimal Red'ini alacak. Ondan sonra... Yok, Red'ini almamış daha. Tamam, güzel. Bir teoride bulundum da. Sanırım olmadı gibi. Şimdi şurayı önden itip oraya geleceğim. Bir saniye. Geliyorum, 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 geliyorum. Hatta midde iteyim ben. Bizimki zaten buraya gelene kadar burası ölür. Geldim, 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 geldim. Saldır. At şemsiyeni. Hop. Kovalayacağım seni de. Tamam, bu kadar yeter. Peşinden gidip kesmeyi deneyecektim de şimdi orada Q atarsam bir anda fazla hasar yiyebilirim. Combo atar üstüme. O yüzden orada zorlamak istemedim. Devam. Lap lap şurada sanırım. Değilmiş, okey. Şimdi ultim yok. Ona göre bir oyun yapmamız lazım. Q burada.
Kanka sen beni buradan geçirmiyorsun da ben oraya gelsem de şu an bir şey yapamam zaten. Ulan bari orada bir ultim olsa. Dur bir dakika. Tüh ya, orada var ya bir ultim olsaydı iki kişi falan tutardım. Roger'ın canı azdı zaten, onu keserdik orada büyük ihtimal. Buraya Q atacak. Nice, kaçtım buradan. Hop. Kes bunu. Çok güzel. Nice, tamam. Şimdi şuradan biraz altına alırsak ulti yok bu arada onda. Bizimkiler gördüm onu bilmiyorum ama şu an yazmayacağım. Şu turtle'ı bir aradan kıtlarsak güzel olur. Sen vur buna. Buradan gelme ihtimali var. Onu yapacağını biliyordum aslında. O yüzden geri çekildim de neyse. Zorlamayacağım onu. Ultisinin şey formunu kullanacak aynen. Yani tam istediğim hasar çıkmıyor şu an aslında. Mantıklı oyunlar yapıyoruz ama istediğim hasara tam ulaşamadım. Atla. Kanka biraz saçma bir yere gittim de neyse. Şunu bir alırsam güzel olur. Hop. Hop. Güzel. Bunu da aldık. Güzelsin kanka. Vurdum taşı. Kes bunu. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Bunu keserim ben. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Tamam, güzel. Çık buradan. Tamam, ben burada daha fazla zorlamayacağım. Yoksa burada ölürüm ben. Farmım çok güzel. Çok güzel öne geçtim burada. Şurada yaptığımız oyun vardı ya Gusion'la. Khufra da güzel atladı orada. Onu her türlü keserdik ama Khufra'nın Q'su biraz çalmış gibi oldu. Yapacak bir şey yok ona. Şimdi bu Kagura şuradan geçecek. Bak izle. İzle izle izle. Kagura buradan gelecek şimdi. Yani ufak tefek hesaplamalarla rakibin nerede ne yapacağını anlayabilirsiniz. Yani bunun için map'e kullanmaya gerek yok. Şimdi bu avcı darbesine gitmiş. Allah, erken attım. Hayır, erken attım. Dur, erken attım, erken attım, erken attım. Zırt delme mi yapsam? Karşı tank iyileşiyor ama. Kanka biz burada satarız ya.
Bak nasıl kovalıyor, bak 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 bak. Tipe bak nasıl kovalıyor. Şuraya iteyim de. Bir item daha olsa aslında şuraya oynardım da işte şu an item yetersiz maalesef. Bu item'la orada oynamam biraz benim için mantıksız olabilir. Lapu mid'e gitmiş. Şuraya itip de ben de ve şu Lapu'nun peşine düşeyim. Hatta ben Roger'ı kovalayacağım. Bir dakika, Roger şuradaki orman alıyor olabilir. Almış. Geliyorum. Ölme Gus. Kovalarım ki. Ulti atacağım da. Güzel. Çuğ bana doğru gelmesin. Tamam, güzel. Hasarım çok iyi şu an. Çok fazla öndeyim. Buraya gelirler mi acaba? Şurada beklesem. Dur bakayım bir. Bekleyeceğim biraz. O orada. Hatta ben şuraya iteyim ya. Tamam. Hanabi şuradan mid'e geçer diye düşünüyorum. Tam düşündüğümü yaptı da. Ben biraz geç kaldım. Ama hala geçebilir bak. Hatta bu burayı iter. Buradan doğru geçer bak. Ya buradan geçer ya buradan. Bekle. Ha geliyor. At o rüzgarını. O kalkan varmış lan bunda. Tam ultisini boşalttı. Kestin onu Cedric. Ne, kesemedim mi? Ölme ölme dur. Cedric kesemedi onu. Üst taraftan bizim kuleyi yarıyorlar. Ya kanka gözünü seveyim uğraşma benimle, git ya. Allah Allah. Hop tamam. Burayı da aldık. Şimdi üst tarafı bir tur daha iteyim ben. Geri kalmasın orası. Şu an tüm haritayı domine etmeye çalışıyorum. Bir alttan bir üstten bir ortadan. Her yerde üstünlük kurmaya çalışıyorum ki bizim takım geri düşmesin. Çünkü karşıya fark atan tek kişi benim. Diğerlerinin farmı hemen hemen aynı. Burayı dit. Şimdi sen ne yapıyorsun? Galiba öldü. Sen de öldün kanka. Ben seni gelip kurtarabilir miyim?
Şu an Kufra'dan bir oyun bekliyorum. Açıkçası. Dur. Sana şöyle biraz vuracağım. Hop şöyle kaçmak için açacağım bu taşlaştırı. Yoksa üstüme gelip flash atabilir. Hiç riske gerek yok. Çünkü 8-0 gidiyorum şu an. Hani shutdown verirsem biraz kötü olabilir benim için. Ne oldu lan? Kavga mı çıktı? Dur. Bekle sen gelme. Gel. Aynen. Aynen. Yani farmım çok fazla kanka. Hani sana 2-3K fark atmışım. Niye öyle bir agresif yaptın ki? Gerek yoktu gibi. Ne de sen bilirsin ama benim işime gelir her türlü. Kufra senden güzel bir atlayış bekliyorum aslında şuraya ama. Geldim geldim geldim. O kaçar ama. Şuraya alalım. Şu bir anda kafama şey atabilir. Q'yla flash kombolayabilir. O yüzden biraz dikkatli olmakta fayda var. Bir tane avcı darbesi versene bana şimdi. Ya full şeye gittim ama. Neydi onun ismi? Full hasara gittim ama umarım pişman olmam. Hop şöyle bir şey yaptım. Burada satarız gibi ya. Buradan çıksak iyi olur. Güzel de vurdum. Tamam orayı da kestim. Bir dakika. Gelir misin buradan? Gelmiyorsun. Hanabi kaç kaç gidiyor? Ya bu tip ADC'ler genelde şu şeyin ormanını almaya gelir. Red'ini almaya gelebilir Hayabusa'nın. O yüzden bir tür bekleyeceğim burada. Ya da takım arkadaşlarının yanına da gelebilir. Görüşe bastı. Bir tane şey mi alsam acaba? Midas'ın kılıcı mı alsam? Ufak bir kalkanım olsun falan diye. Atla. Güzel. Bu da öldü. Allah. Hop stunladım. Nice. Bu da öldü. Çok güzel. Tamam biter gel. Gel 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 gel. Tertemiz oyun valla. Kimse Hanabi. Onu kim keser? Cedric. Onu sen kesersin anca şu an. Kufren flash varsa ben de keserim aslında da.
Ölmeyeyim ya, dur çık. Tamam, çok güzel. Tertemiz oynadık vallahi. Kusursuz oynadığımı düşünüyorum açıkçası. Hani takım arkadaşlarım da gerekli yere çok güzel destekledi. Hani oyun başı yaptığımız o hamle zaten orada oyunun kopmasına neden oldu. Hani takım uyumlu şekilde oynadı açıkçası. Yani bayağıdır böyle takım gelmedi. Özlemişim cidden. Vallahi herkesin eline koluna sağlık. Bakalım bir hasarımıza ne vurmuşuz? 65K vurmuşuz. %31 gayet iyi hasar. Takımdakiler de oynadı. Ellerine kollarına sağlık hepsinin teker teker. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.